Allah'ın seçtiği kurtulmuş millet, güneşten başını göklere yükselt. Aldanır kim sana atarsa kement, ezel kuşatılmaz, çevrilmez ebed. Allah'ın seçtiği kurtulmuş millet, güneşten başını göklere yükselt. Selamun aleyküm. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde Büyük Doğu Marşı'yla Üstad böyle sesleniyordu Türk gençliğine ve Türk halkına. Şu anda Ayasofya'dayız. Biz mahalle olarak, Valide Atik Mahallesi olarak, Valide Atik Camii Derneği olarak Ayasofya'yı ziyarete geldik. Dernek olarak, Valide Atik Camii olarak her ay burada bir sabah namazı veya e, diğer vakitlerde olabilir bir toplantı yapmayı kararlaştırdık.
Ziyaret etmeye kararlaştırdık.
İnşallah e, mahallemizin bütün gençleri, mahallemizin bütün sakinleri bu davete icabet eder.
İnşallah
Biz de üstümüze düşeni yapmaya böyle niyet ettik. Bugün buraya e, toplam otuz beş, otuz otuz beş kişi olarak geldik.
e, toplam otuz beş
E, hafızlık öğrencilerimizle beraber e, cemaatimizden arkadaşlarımız, cemaatimizden abilerimiz, cemaatimizden büyüklerimiz ve hocalarımızla beraber çok da bereketli geçti.
mahalle cemaat
İnşallah bunu bir gelenek haline getirip gücümüz el verdiğince, sağlığımız el verdiğince yapmaya çalışacağız. Siz de bekleriz. Böyle bir video çekmeye karar verdik. E, şu, şimdi bir planımız var. Dışarı çıkacağız. Dışarıda inşallah e, hocalarımızla beraber biliyorsunuz Azerbaycan'ın e, Ermeni, Ermenistan'la olan şu anda bir savaşı var. Azerbaycan'daki kardeşlerimize dua edeceğiz. Azerbaycan'daki Türk ve Müslüman kardeşlerimize Ermeni kafirine galip gelebilmeleri için dua edeceğiz.
düşünerekten bu şekilde dua edeceğiz.
Bakalım programımız devam edecek. Daha sonra Abdülhamit Han Hazretleri'ne gidip orada bir Fatiha-i Şerife okuyacağız. Ee, böyle bir bilgilendirme vlogu çekmeyi, böyle bilgilendirme videosu çekmeyi e, uygun gördük size. İnşallah diğer haftalarda bu programı büyüterek, diğer aylarda bu programı büyüterek hepinizi burada hep beraber duaya bekliyoruz.
Kapat şeyini abicim.
الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maşallah. Teşekkür ederiz.
Maşallah diyelim.
Maşallah diyelim. Maşallah diyelim de nazar değmesin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Peki.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sultan Fatih'in emaneti Ayasofya-i Şerif'te bizi buluşturan Allah-u Teala'ya hamdolsun. Allah-u Teala Celle Celaluhu seksen altı yıllık bir mahzuniyetten sonra Ayasofya-i Kebir'i tekrar Müslümanlarla, e, ibadetle, secdeyle, derslerle buluşturdu hamdolsun. Arkadaşlar, Ayasofya bizim için ne önemi var? Yani Sultanahmet Camii orada, etrafında diğer onlarca cami var. Niye Ayasofya bizim için? Ayasofya İstanbul'da ibadete açılmasıyla İstanbul'da İslam dirilmiştir. Ayasofya Camii olması hasebiyle İstanbul'un İslam şehri olduğunun alameti haline gelmiştir. Ayasofya'da arkadaşlar şu gördüğünüz şeylere maksure deniyor. Bunların ismi maksure. Şu etrafı çevrili olan yerler. Bu maksurelerde Osmanlı zamanında devrin en büyük alimleri kendi alanlarından dersler veriyorlardı. Tefsir, fıkıh, akaid, kelam gibi derslerin yanında fenni ilimler dediğimiz coğrafya ilmi, matematik ilmi bile burada hocalar tarafından veriliyordu arkadaşlar. Ön tarafta da var, etrafta da bu maksurelerden var. Sizlerden rica ediyorum talebe kardeşlerim, niyet edin. Ya Rabbi beni Ayasofya Camii'nin maksurelerinden bir tanesinde hoca eyle diye dua edin, niyet edin. Her biriniz inşallah bunların bir tanesinde fıkıh, birisinde tefsir, birisinde hadis okutacak seviyeye inşallah gelirsiniz. Burada imam, müezzin ve hatip inşallah olursunuz. Hayalleriniz böyle olsun arkadaşlar. Ee, Allah-u Teala herkese bunu nasip etmez. Bakın sizin dedeleriniz, bizim dedelerimiz Ayasofya'da belki de hiç namaz kılmadan vefat ettiler değil mi? Vefat edenler var. Dolayısıyla Allah-u Teala bizi bu nimetle nimetlendirdi. Bunun da kıymetini bilmemiz lazım. Buraya her fırsatta gelmemiz lazım. Ara sıra uğranacak yer değil burası. Devamlı gelmemiz lazım.
Eserimizden bahsedelim.
Neden?
E, bu an şu anda bugünümüze ulaşmış olan bu Ayasofya Camii E, aynı arsada yapılmış olan üçüncü eser. Daha önce iki tane yapılmış ama tahrip edilmiş bir şekilde yıkılmış ve günümüze bu ulaşmış. E, bunun da mimari olarak e, üç bölümden oluşuyor. Bir kapıdan girdiğimizde mihraba doğru giden ana bölüm e, dikdörtgen şeklindedir. Sağında ve solunda olmak üzere birer tane de daha ince e, yine dikdörtgenden oluşan yan mertekler vardır. E, şimdi bu biraz mühendislik olarak sıkıntılı bir cami. Çünkü ana kubbeyi destekleyen sadece önde ve arka tarafında iki tane yarım kubbe var. Sağında ve solunda yarım kubbeler yok. Düz duvar olarak çıkılmış. E, bu sebeple e, ana kubbe zayıf kalıyor ve daha önce Bizans döneminde iki defa ana kubbe çökmüş. Aynı binaya kubbeyi yeniden inşa etmişler. Ondan sonra Osmanlı'ya geçtikten sonra bu eser e, destekleniyor. İlk önce Fatih Sultan Mehmet döneminde bir tane minare yapılıyor. Ondan sonraki dönemde e, karşısına yine ön tarafa bir minare daha yapılıyor. En kapsamlı e, tadilat ise e, Mimar Sinan döneminde Mimar Sinan tarafından yapılıyor. Mimar Sinan tadilatını yapıyorken bu kubbenin problemini görüyor. E, iki tane bu cepheye e, minare ekliyor. Bunlar diğer minarelere kıyasla daha kalındır, böyle serttir ve Mimar Sinan kendi tarzında öyle kalın minareyi pek kullanmaz, sevmez, eleştirir. Ama burada e, yapıya destek olması anlamında bunu bu şekilde kullanır. <clears throat> Bununla beraber e, sağından, solundan, önünden, arkasından istinad duvarlarıyla e, bu yan cepheden ve ön cepheden tüm kubbeyi, binayı destekler, kuvvetlendirir. E, bu zamanında müzeye dönüştürülüyorken burada e, birçok, siz de biliyorsunuz, tahrip edilmiş. Şurada hemen arkada bir tane medrese vardı. Fatih Sultan Mehmet döneminde fetihten hemen sonra inşa edilmiş ve eğitime başlayan bir medrese vardı. Orası yıkıldı tamamen. Şu an Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yeniden yapılıyor. Kısa bir süre sonra açılışı yapılacak. Onunla beraber e, restorasyona alındıktan sonra burası müzeye çevrilmezden önce yıkılmış.
Onu kim yıkmış hocam?
Anladınız siz. Ondan sonra devam edecek olursak e, minarelerin de yıkılması ve aslına kiliseye dönüştürülmesi teklifi gelmiş. Ondan sonra buradan şu an ismini hatırlamıyorum. E, bizim önemli bir mühendislerimizden birisi böyle kallavi bir rapor hazırlıyor. Ve eğer minarelere dokunulursa kubbenin dayanmayacağını ve çökeceğini kanıtlıyor. Ve ondan sonra minarelere de dokunulamıyor ve yıkılamıyor. E, içeride gördüğümüz e, Allah, Hazreti Muhammed, e, Hazreti Ömer, Hazreti Ali gibi halifelerin bulunduğu hattatımızın yaptığı büyük şeyler var, levhalar var. Bunların dahi dışarıya çıkarılması isteniyor ama e, onları Yapının dışına çıkarabilecek de bir büyüklük, bir açıklık bulamıyorlar ve o şekilde kalıyor içeride ve sergilenmeye devam ediyor. Az önce bahsettiğimiz Tuğra'daki gibi buradaki birçok e, İslami eseri, İslami e, değerlerimizi buradan kaldırıp e, sağa sola dağıtmaya çalıştılar. Kısaca bu şekilde size bahsetmiş olayım.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah tamamlayacağız.
Teşekkür ederim. Benim bildiğim kadarıyla şu an e, dört tane padişah burada meftun. E, İkinci Selim'i biliyorum ismen. E, bu en büyük kubbeye sahip olan. E, evet, Sultan İbrahim oğlu Şehzade Selim, dördüncü Mehmet'in oğlu Şehzade Selim, ikinci Ahmet'in oğlu Şehzade İbrahim, Sultan birinci Ahmet'in kızları Hanzade Sultan ve Hatike Sultan ve dördüncü Murad'ın kızı Kaya ve İsmihan olmak üzere on sekiz tane hanedan mensubu burada meftun. Ee, şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Binadan kopuk olarak yapılmış olan e, üç dört tane kubbe görüyoruz. Onların hepsi Osmanlı eseridir ve e, türbe olarak inşa edilmiştir. Sadece şurada hemen binaya yapışık olan şu e, bitişiğinde olan küçük bir kubbe var. O kubbe Hristiyanların kullandığı, e, orada bir leğen var, içinde su var, vaftiz yapılan bir olay. E, orasını vaftizhaneyi dönüştürerek e, bir türbeye dönüştürüyorlar ve bir padişah da orada meftun bulunuyor şu anda günümüzde. E, Mimar Sinan'ın bahsettiğim e, minareleri şu arkadaki iki tane büyük olanlar, ön taraftakiler daha ince ve dört tarafından da desteklenmiş böyle hafif eğimli bir şekilde duvarlara baskı yapan istinad duvarları var. Bunlar Mimar Sinan'ın eserleridir ve çok önemli bir tadilattır. Hocam ekleyeceğiniz bir şey var mısa?
Yok, e, az önce söyledim arkadaşlar ama kısaca e, bu öndeki şuradaki hemen yanımızdaki küçük kubbeli yer muvakkithane olarak kullanılıyor. Namaz vakitlerinin, güneşin doğuşu, batışı, Ramazan Şerif hilalinin e, görünmesi gibi e, meselelerin konuşulduğu e, yer.
Hilali. Yani o
Astronomik bilgi mi diyorlar hocam?
Doğru.
astronomi, astronomi.
Evet. E, caminin içerisinde bahsettiğim gibi arkadaşlar, Osmanlı zamanında ilimler tekti. Yani dünyayı ilgilendiren ilimlerde, ahireti ilgilendiren ilimler tek ilimdi. Sonra Osmanlı'nın sonunda ilimleri ikiye ayırdılar. Dini ilimler ve müsbet ilimler. Müsbet olumlu demek, iyi ilim demek. Yani fizik, kimya, biyoloji iyi ilim.
Biyoloji, matematik.
Peki iyinin karşılığı nedir? Kötüdür. O zaman din ilimleri kötü mü olmuş oldu? Yani ne zaman biz din ilimleriyle dünya ilimlerini ayırdıysak o zaman medrese de çöktü, sistem de çöktü. İslam'da ilim ayrımı yok arkadaşlar. Fıkıh da bizim, biyoloji de bizim. Burada işte e, bahsetmiş olduğumuz rasathane e, o. Şurası da şu yandaki büyük kubbeli olan yer taş medrese, Sıbyan Mektebi olarak kullanılıyor.
Bu Sıbyan Mektebi Osmanlı'da hemen hemen her caminin yanında oluyor, her mahallede oluyor. E, çocuklar dört yaş, dört ay, dört günlük olunca törenle, mahallenin herkesin katılımıyla, törenle çocuk oraya Hoca Efendi'nin önüne getiriliyor. İlk Bedi Besmele dedikleri tören yapılıyor. Ee, sonra yine törenle evine gidiliyor. Orada ziyafetler çekilerek bu şekilde dört yaşında çocuğun ilim hayatı Osmanlı'da başlamış oluyordu. Bu da e, bu görmüş olduğumuz e, kubbeli yerde onu e, hala şu anda kullanılmıyor tabii. İnşallah o günleri de görürüz. Rabbim e, medreselerimizi, ilimhanelerimizi, okullarımızı e, eski haline döndürmeyi nasip eylesin. Amin. Sizlerin eliyle olacak bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi niyetlerinizi iyi yaparsanız olur. Dün burada ben hadis dersindeydim. Halil İbrahim Kutlay Hoca hadis dersinde dedi ki bundan kırk üç sene önce, bak hayale bakın arkadaşlar. Hayal varsa hayata dönüşür. Hayal olmayan yerde hiçbir hayat olmaz. Önce hayalini kuracaksınız. Diyor ki kırk üç sene önce biz caminin önünde e, arkadaşlarla geliyorduk. Ben slogan attırıyordum. Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın. kırk üç sene önce Ayasofya'nın önünde zincirler kırılsın diye bağıran adam bugün Ayasofya'nın içerisinde Buhari okutuyor arkadaşlar. Acayip bir şey bu. Dışarıda slogan atan adam kırk üç sene sabrediyor ama bu yoldan ayrılmıyor. kırk üç sene sonra Allah-u Teala ona seksen altı yıllık kapanan bir camiden sonra e, caminin içerisinde e, Buhari Şerif okumayı nasip ediyor. Sizler de hayallerinizi güzel kurarsanız Allah-u Teala daha büyük şeyler size nasip eder inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Kılmış olduğumuz sabah namazımızı dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Hasıl olan sevabı her birerlerimizin hissesine, namı hesabına kaydeyle.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasirin, okunan Kur'an-ı Kerim'den, yapılan dualardan hissedar olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, uzak yakın demeden buraya teşrif eden, el açıp amin diyen kardeşlerimizin, ağabeylerimizin kalplerinden geçirmiş oldukları hayırlı muratlarını kendilerine ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, hasta olan kullarına şifa, dertli olan kullarına deva, borçlu olan kullarına edalar ikram eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasirin, sabahın erken vakitlerinde, seher vaktinde uyanıp sıcacık yatağını terk edip Allah için mesafe kat eden, camiye gelen biz aciz kullarının günahlarımızı affeyle. Ya Rabbel Alemin, bizlerden sonraki neslimizi de imanlı, Kur'anlı, namazlı, abdestli eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasirin, bu vesileyle Ayasofya-i Kebir Camii Şerifini en güzel şekilde muhafaza etmeyi İslam ümmetine nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Ayasofya-i Kebir Camii Şerifimiz hürriyetine kavuştuğu gibi Mescid-i Aksa'mızın da en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşmasını nasip eyle. Orada da rahatça, özgürce bütün din kardeşlerimizle namaz kılacağımız günleri görmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayran Nasirin, yeryüzündeki İslam ordularını muzaffer eyle. Mehmetçiğimizi, askerimizi, polisimizi, jandarmamızı, MİT görevlilerimizi, bütün güvenlik personellerimizi havada, karada ve denizde daima muzaffer eyle. Ya Rabbel Alemin, yurt içinde ve yurt dışında her bir yerlerine başarılar, vaz-, başarılı vazifeler ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin, dünyanın dört bir yanında mazlum, masum Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle. Suriye'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Yemen'de, Ya Rabbel Alemin, Myanmar'daki din kardeşlerimize sen yardım eyle. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin, özellikle Azerbaycan'daki din kardeşlerimize, soydaşlarımıza sen yardım eyle. Ya Erhamer Rahimin, en kısa zamanda muzaffer olmalarını nasip eyle. Karabağ İslam bayrağını, Azerbaycan bayrağını asmayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, müminlere düşmanlık eden, yeryüzünde İslam'a, Müslümanlara her daim kötülük yapan, din kardeşlerimizin kanını akıtmayı kendisine ideoloji edinmiş olan, masum bebekleri uykuda vuran küffar içerisinde hidayeti mukadder olanlara en kısa zamanda İslam'ın hidayetini nasip eyle. Hidayeti mukadder olmayanları El-Kahhar ismi şerifin hürmetine kahru perişan eyle. Kahru perişan eyle. Kahru perişan eyle. Ya Rabbel Alemin, İslam'a ve ehli İslam'a aziz eyle.
Küfrü ve ehli küfrü zelil eyle. Müslümanlara birlik ve beraberlik ihsan eyle. Her birerlerimize, kalbimizde din kardeşlerimize sevgi ve muhabbet beslemeyi nasip eyle.
Amin.
Nefretten, fitneden muhafaza eyle. Müslümanları bölüp parçalamak isteyenlere fırsat verme Ya Rabbel Alemin. Ülkemize sen yardım eyle. Ülkemizi ekonomik noktada, askeri noktada ve her noktada dünyanın en önünde gelen ülkelerinden eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Amin diyen dilleri nar-ı cehiminden azad eyle. Buraya gelmek isteyen, gönlünden geçiren ama gelemeyen kardeşlerimize de en kısa zamanda gelmeyi nasip eyle. Şu anda Covid on dokuz hastalığına yakalanmış olanlar var. Hastanelerde bizlerden dua bekleyenler var. Ya Rabbel Alemin. Bütün din kardeşlerimize Şafi ismi şerifin hürmetine acil kamil şifalar ihsan eyle. Özellikle amin diyenlerin hastalıklarına ve bilcümle akrabaların hastalıklarına şifalar ikram eyle. Dertli olanlara devalar nasip eyle. Borçlu olanlara edalar ikram eyle. İş arayanlara hayırlı bereketli rızık kapıları nasip eyle. Evlat isteyenlere hayırlı evlatları ikram eyle. Evlenmek isteyenlere hayırlı yuvalar kurmayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayren Nasirin. Burayı İslam eyleyen, bu şehri İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Muhammed Han ve Fetih ordusunun da her birerlerinin ruhlarını şad eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, buralar için gayret etmiş, buralar için ter dökmüş, kan dökmüş, can vermiş. Ya Rabbel Alemin, cümle şühedaya rahmet eyle.
Amin.
Onlara layık birer torun olmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.
Biz kısık sesleriz, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizler aciz müminler olarak kardeşlerimizle bir avuç müminlerle buraya toplandık ama İslam davası büyüktür. Sen yarın ahirette bu küçük ameller karşılığında bizlere büyük mertebeler, cennetini, cemalini ikram eyle.
Amin.
Rıza makamını nasip eyle.
Amin.
Yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin.
Ve selamun alel murselin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, merhaba. Şu anda dışarıdayız. Ee, kardeşlerimiz, cemaatimiz burada inşallah. Mahalle sakinlerimiz. Selman, o tarafa doğru bir tut telefonu. Yaşar abi gel gel. Gel. Çok güzel bir program oldu. Son olarak dua yaptık. Ee, mimar hocalarımız, mimar kardeşlerimiz bize Ayasofya'ya ilgili bilgi verdiler.
Ama şunu söylemeyi unuttular. Bakın burada şu kubbelerin, şu bir önce öndeki kubbenin arkasında bizim camimizin banisi Nurbanu, Afife Nurbanu Sultan yatmakta. İnşallah bu kısa bilgiyi de ben vereyim. Ben zaten videoları aşağı veya yukarı koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz siz. Çok güzel, bereketli bir gün oldu. Dediğim gibi biz bunu ayda bir kere yapmayı planlıyoruz inşallah. Ee, inşallah bu berekete vesile olması dileğiyle, niyetiyle yap- yapmayı planladığımız bu organiz- organizasyona hepiniz katılırsınız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi dikkat edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.